Selam arkadaşlar. Bu videomuzun konusu kayıp gözlem ve rastsal olmayan örneklem, örneklemler. Ee, Birçok veri setinde her bir gözlemsel birim için tüm verileri gözlemleyemeyebiliriz. Önemli bir durum, anketlerde bazı anket yapılan bireyler bazı soruları cevaplamayı reddedebilir ya da cevap veremeyebilir ya da vermeyebilir. R'da kayıp gözlemler değişkenlerin farklı değerleri için ifade edilebilir. N A ifadesi elimizde bir bilgi mevcut değil anlamı taşımakta. N A N parantez içi, e, rakam değil, değer tanımlı değil anlamını taşıyor. Genelde sıfır bölü sıfır ve negatif bir sayının logaritması alındığında karşımıza çıkar. Is nokta na parantez içinde değer komutu aslında bir soru, e, mantıksal bir soru soruyor. Eğer değer N A ya da N A N ise true sonucunu verir. Diğer durumlarda false sonucunu verir. E, not edelim. Artı eksi sonsuz sonucunu veren log sıfır ya da bir bölü sıfır ifadeleri N A N olarak kodlanmamaktadır. Bunlar eksi I N F, yani eksi sonsuz ya da I N F olarak kodlanmaktadır. Diğer istatistiksel programlardan farklı olarak R bu rakamlara işlem yapmaktadır. Örneğin bunlara ilişkin slaytta bu işlemlere, bu işlemlerin nasıl yapıldığına dair örnek mevcuttur. Kayıp gözlem rastsal olmayan e, örneklemler ve bir örnekte öğrendiklerimizi ne yapalım? E, görelim. Ben bu kodları daha önceden e, ara e, kopyaladım, yapıştırdım. Hızlıca ilerleyelim diye. Bir vektör oluşturduk. X vektörü. Bir X vektörünün elemanları eksi bir, sıfır, bir, N A, NaN, eksi I N F, eksi sonsuz, I N F şeklinde. Bu vektörü oluşturduk ve bu vektörün ln'ini alıyoruz. Tersini alıyoruz. E, kümülatif e, normal dağılımını oluşturuyoruz. Ve e, N A olanlar hangileri soruyoruz. Ve e, elde ettiğimiz yeni e, vektörlerin burada ne yaptık? E, bir veri seti oluşturarak görüntüleme yaptık.
E, işlemlerimizi yaptıktan sonra bu işlemlerin sonucunu görüntüleyelim. X de e, X vektörüm ln'ini aldığımda eksi birin tanımsız olduğu için nan'ı üretti. sıfırınki eksi sonsuz üretti şeklinde. E, bir bölü x tersini aldığımızda bir bölü bir eksi bir bu rakamsal değer. Ama e, örneğin e, birin sıfıra birin sıfıra bölümü artı sonsuz, yani I N P'yi üretti. Dolayısıyla bakın burada isna e, mantıksal ne üretecek? Mantıksal bir vektör. E, isna olanlar isna değil, yani false, isna değil, false, false. Mesela burada dördüncü eleman N A, evet, true. None'la da true dedi. Diğerlerine false dedi. Ee, notlarımızdan devam edelim. Bazen bazı değişkenlere değişkenler olmadığına dair kendimiz herhangi bir rakamsal değer verebiliriz. Örneğin eğitim gözlemleri olmayan bireyler, bireylere anket yaptığımızı ve eğitim sorusu sorduğumuzda bu cevap alamadığımız eğitim gözleminin olmadığı durumlarda eğitim gözleminin olmadığı durumlarda dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ifadesini atarsak ya da herhangi bir rakam atadığımızı, eğer bu rakamı tutarsak arkadaşlar ve regresyon tahmin edersek ne olacak? Eğitim değişkeni dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olacak. Halbuki biz kendimiz ne diye kodladık? Bu bilgiyi elde edemediğimiz anlamında bir kodlama yaptık. Dolayısıyla bu kodlamayı R'ın anlayacağı bir dile çevirmemiz gerekiyor. Yani N A'ya. Bu takdirde ne yapıyoruz? Ee, örneğin veri setim MyData adında bir veri seti olsun ve onda educ adında bir değişkenim olsun ve o değişkendeki dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza eşit e, gözlem noktalarını N A değiştir diye bir komut satırı yazaraktan ne yapabiliriz? E, değiştirme işlemini yapabiliriz. E, eğer is nokta N A, N A değişkene uygulanırsa mantıksal değişken oluşturabiliriz. Biraz önce oluşturduk, gördünüz. X diye bir değişkenimiz vardı. Yani değişkenleri bir vektör gibi görebilirsiniz. Ya da isna nokta na veri setine, yani birazdan da örneklerle bunları uygulayacağız. Bir veri setine uygularsak mantıksal bir seri veri seti oluşturabiliriz. Yani true ve false'lardan oluşan.
Örneğin veri setinde her değişkende yer alan kayıp gözlem miktarını, yani N A ve NaN alan değerleri alan gözlem miktarını merak ediyorsak arkadaşlar, e, sütun toplamı column sums'ı e, şu e, ifadenin üzerine uygulayabiliriz. E, bize mantıksal veri setinden kaç tane true, kaç tane false olduğunu gösterir. Ya da e, complete case veri seti diye bir ifade kullanırsak bize hiç kayıp gözlem içermeyen satır sayısını ne yapacaktır? Verecektir. E, takip eden e, örnekte Law School seksen beş veri setiyle, yani Hukuk Fakültesi seksen beş veri setiyle öğrendiklerimizin uygulamasını yapacağız. E, bu veri seti yüz elli altı tane hukuk fakültesine ilişkin bilgi içermekte. Burada L S A T değişkeni, yani S A T sınavından alınan ortancaları ihtiva eden değişken üzerine çalışacağız. E, gelin R'da uygulamalarımızı yapalım. İlk önce veri setimizi yükleyelim. Veri setimizi yükleyelim. Yükledik ve burada e, veri setinde yer alan değişken üzerinde e, dur, kolay işlem yapabilmek için şuraya e, dışarıya çıkarıyoruz. Kısa yol oluşturuyoruz. Artık e, bir e, L S A T değişkenim burada. Direkt yazarak e, R tarafından tanınmasını sağlayabilirim. Mesela burada e, N A, kaç tane N A var bu değişkende? E, aslında buraya L S A T de yazabilirdik ama Law School seksen beşte yer alan L S A T'de kaç tane N A var? Mis L S A T adında bir dosyada sakla. Mantıksal bir değişken oluşturduk. Adı mis L S A T. L S A T'deki kayıp gözlem e, hepsi için değil, sadece yüz yirmi ve yüz yirmi dokuzuncu sıradaki gözlemler için. yüz elli altı tane gözlemimiz var. Sadece on tanesi için. E, L S A T orijinal, mis L S A T'de mantıksal veri setini oluşturduk. Bunları sütunlar şeklinde birleştirdik. Pardon, satırlar şeklinde. E, Run'a tıkladığımızda görüyorsunuz e, yüz elli altıda, yani L S A T ortanca S A T sınav sonucu yüz elli altı kayıp değil. Nerelerde kayıp gözlem var? İki noktada. N A, N A, yani beşinci E, sıradakinde ve dokuzuncu sıradakinde kayıp gözlem var. E, table mis S, mis L S A T, bu mantıksal değişkenin oluşturduğumuz değişkende true false sayısını, yani frekans tablosunu sunacak. E, yani o altı okul ne yapmış arkadaşlar? Ortanca S A T sınavı sonucunu e, raporlamamış. E, her bir veri setimizin de her bir değişkenimizde e, kaç tane e, kayıp gözlem olduğunu şu şekilde öğrenebiliriz. Okulun sıralamasında hiç kayıp gözlem yok. Maaşlarda, maaş değişkeninde altı tane. En fazla kayıp gözlem okulun yaşı ile ilgili bilgide. E, kırk beş tane ne var? Kayıp gözlem var. E, kayıp olmayan gözlemlere ilişkin değişken oluşturulması ve frekans tablosu. Yani complete case komutuyla ne yapıyoruz? E, kayıp olmayan gözlem sayılarına bakıyoruz. Yani e, doksan okulda herhangi bir kayıp gözleme rastlanmazken altmış altında kayıp gözlemler söz konusu. E, kayıp gözlemler söz konusu olduğunda ortalama gibi istatistikleri hesaplayamayız. Çünkü mean komutuyla ortalamayı hesaplıyoruz. Çünkü mean tüm değerlerin rakamsal olmasını gerekli kılıyor. Bu durumda mean komutu için elde, elde edeceğimiz sonuç N A'dır. Yani sonuç elde edemeyiz. Yaygın bir şekilde kullanılan strateji veri setindeki kayıp bilgilere sahip gözlemleri dışarı atmaktır. Yani hesapta kullanılmamasını sağlamaktır. Örneğin ortalama hesabı yapılırken n nokta rm eşittir true. N aslında bunun anlamı remove, remove yani e, bu tip e, gözlem olmayan noktaları e, örneklemden çıkararaktan hesaplama işlemini yap. Opsiyonun seçeneği kullanarak ortalamayı hesaplattırabiliriz. L M komutu kayıp bilgilere, yani en küçük karelerle e, regresyon tahmin et komutu kayıp bilgilere sahip gözlemleri otomatik olarak e, tahmin sürecinin dışında bırakır. Yani herhangi bir opsiyon sunmamıza gerek yok. E, summary komutuyla elde edilen sonuçlarda kaç, e, bu kaç tane gözlemin dışarıda bırakıldığına yönelik bilgi de ne yapılır? Sunulur. Takip eden örnekte öğrendiklerimizin uygulaması mevcut. Daha başka paketler kayıp gözlemleri ele almada daha gelişmiş araçlar sunmakla birlikte bizim konumuz değil ama e, örneklendirmek gerekirse M I paketi çoklu atama algoritması sunmakta.
E, gelin e, örneğimizi yapalım. Veri setimiz zaten yüklüydü ama tekrar yüklesek olur. L S A T değişkeninin ortalamasını hesapla. Law School seksen beşte yer alan L S A T değişkeninin ortalamasını hesapla dedik. altı tane kayıp gözlem olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ortalamayı hesaplayamadı ama n nokta R M true ifadesini kullandığımızda geri kalan yüz elli gözlemi toplayıp yüz elliye bölüp ortalama hesaplayabilecek. Nitekim hesapladı. Ortalama neymiş? yüz elli sekiz nokta yirmi dokuz doksan üç. Regresyon tahmin edelim. Bağımlı değişkenimizin maaş, açıklayıcı değişkenlerimizin L S A T, cost, age olduğu durumda. Regresyonu tahmin ettik. Regresyonda e, kullanılan değiş-, değişkenlerin tamamını kullanmadı. altmış bir tane değişkeni kullanamadı. Yani toplamda e, doksan dört tane, doksan beş mi oluyor? doksan beş tane değişken kullandı. altmış bir artı doksan beş yüz elli altı eder. E, dolayısıyla bakın burada belirtiyor. Şu kadar gözlemi regresyon tahminine dahil etmedik şeklinde. E, bu dersimiz, bu videomuz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.